Merhaba arkadaşlar. Bugün size mükemmel bir hesap çekilişiyle karşınızdayım. Şu an gördüğünüz gibi 16.636 kupa bir hesap var. Bu hesapta arkadaşlar Beyaz Crow var, Amber var. İki tane efsanevisi var arkadaşlar. 42 savaşçısı var toplamda. Beyaz Crow böyle arkadaşlar. Bu hesabı ben çekilişle vereceğim. Bu hesabı çekilişle vereceğim arkadaşlar. Çekilişe katılmak için arkadaşlar yorumlara katıldım yazın. Yorumlara katıldım yazın. Bir de abone olun. Abone olmazsanız yani sayılmaz çekilişe katılmanız. Abone olmak şart. Bir de bu videoya like atmak şart. Bir de yorumlara katıldım yazmak. Çekiliş sonucu 20 değil de 50 abonede açıklanacak. 50 abonede açıklanacak çekiliş sonucu arkadaşlar. Yani bence arkadaşlar çekilişe katılın. Çok güzel bir hesap çünkü. Bu Yopmail hesap değil bu arada arkadaşlar. Gmail hesap. Bu benim kendi kastığım bir hesap yani. O zaman arkadaşlar son bir kez daha diyorum arkadaşlar. Çekilişe katılmak için abone olun ve bu videoya like atın. Yorumlara da katılıyorum yazın. O zaman bay bay.